Ebedi ölüm hey kardeş. Hey kardeş yolcuyuz, hazırlansana. Bu fani dünyadan göçeriz bir gün. Ölümden kurtuluş yoktur insana. Omuzlar üstünde geçeriz bir gün. Duydun mu ecele çare bulanı, bu dünya üstünde baki kalanı. Hazırla kendine lazım olanı, elveda bayrağını açarız bir gün. Azrail vadesi dolanabilir, davetsiz konuktur her eve gelir. Dostun ağlar, düşmanlar sevinir, İyi kötü seçeriz bir gün. Teneşir tahtası habercin olur, ölüm etrafa çabuk duyulur. Üstünde ne varsa hepsi soyulur. Beş arşın kefeni biçeriz bir gün. Beş arşın kefeni biçeriz bir gün. Mineğin taputtur, unutma sakın. Kapının önüne gelmesi yakın. Rızası olmazsa Cenab-ı Hakk'ın, kabirde dehşetler saçarız bir gün. Kabirde dehşetler saçarız bir gün.